Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey oynayacağız ve Edgar kasacağız bugün. Bu arada kupamızı da bir sonraki videoda 28.000 yapacağız. Bu diğer videoda, bizim videomuzda eğer 20 like gelirse ya da 50 like gelirse size bir kostüm satın alacağım. Şimdi oynamaya başlıyoruz.
Evet, yoruma yazın hangi kostüm almamız gerektiğini. O çarkı file yazacağız sizin yazdığınız kostümleri ve hangisi çıkarsa onu alıyoruz. Ya 79 taşlık yazın ya 149 taşlık yazın, tamam mı?
Efsanevi ya da para takmaları yazmayın.
Şimdi neyse
İstediğiniz şeyleri yazabilirsiniz ve istediğiniz oyunlarda oynayacağız biz yorumlara yazarsanız. Bu arada bir kulübümüz de var.
size bir sonra
Yarın paramız olursa kulübümüzü açacağız bir sonraki videoda.
evet kulübümüzü açacağız gelmiş.
Şu anda oyuna başladım ben. O şeyin pizzaya girdim şu anda ikili knockout'ta ve ikiye girdim.
Evet, Edgar'ı kasacak bugün bu Tahir'in hesabı. Diğeri de benim hesabım, benim adım Asya.
Burada oynuyoruz şu anda, gidiyoruz.
Benim adım Asya, onun adı Tahir.
Ultiye bastım. Hadi gidiyorum.
Şu an Tahir oynuyor. Ben benim hesabımı sonraki videoda göstereceğiz.
Tamam. Hadi. Alır mıyım onu? Hala ölmem. Ölmem ya. Of. Hadi baz alırsın baz. Baz. Baz ışıklı o. Baz hadi hadi. Baz alırsın ya. Baz hadi. Baz. Baz ve yaktım baz. Bunu da alırım ya. Bana niye ateş ediyorsun? Atlarım ha üstüne. Geliyoruz. Yine atlıyorum. Hadi. Edgar bizi öldürür mü? Diğer tur öldürdü ama Crow bizi öldürdü. Bir daha atlayacağım. Kim atlayayım ki? Tam Crow'a atladım. Yine öleceğim. Hayır. Öldüm yine. Hadi Baz bak yine kaldın. Öldürürsün sen be. Hadi. Alırsın. Hadi. Hadi. Baz hadi be. Baz hadi. Kurban olayım bir baz. Bir tane vursan ölecek be. Hadi. Baz vuruyor mu baz? Baz sıkıştır onu baz. Baz. Bir tane vur ölecek. Vur. Oğlum keskin nişancısın. Hadi hadi. Hadi. Hadi be. Hadi. Hadi bas. Of bas. Ona vursaydı ölecekti bir vuruşta ya. Nasıl öldüyse. Şimdi Edgar'ı kasmaya başlayacağız. Şöyle şeyleri alalım. Edgar'ı kasmaya başlayacağız. Teker savaş topuna başladık.
Saç topunda tam 1000 kupa yapabilecek miyiz? 900'lerde bitireceğiz biz. 920'de bitireceğiz. Başladık. Alırız diyorum ben.
Arkadaşlar bir sonraki videoda eğer bir tane daha hesabımız, ikimiz de hesabımıza girebilirsek, bugün müsait olursak ikimiz de hesabımıza gireceğiz ve seride kaybeden 29 taşlık kostüm alacak.
Sizin yorumlara yazdığınızdaki oyunlarda oynayacağız bu arada. Size söylemeyi. Döner efsanesini oynayacağız yarın bir sonraki videoda. Eğer 100 like gelirse, 100 like gelirse size bir 79'lu kostüm alacağım.
Tam konuşmadım. Ve eğer buraya kostümleri yazın. Yani kostüm yazın yorumlara 79 ya da 149'luk. Bir sonraki videoda belki Tahir onu satın alabilir eğer bayağı bir like gelirse. Ben alamıyorum çünkü fakirim. 20 taşım var sadece.
Ayrıca hesabını da bir sonraki
20 değil 37 taşım var.
şu anda gol yiyecek miyim? Ay Edgar. Hadi be atarsın, attı. Mehail tövbe adını nasıl koymuş, attı. Hadi süper şansı bas, atla. Atlayayım şöyle. Hadi hadi. İşte elmasla böyle yapamaz ama. Bam. Öldüm. Hadi Şiades. Neydi adı?
Hı?
Şu kardeş Şiades.
Hangisi? Şey.
Şehit hadi şehit. Ya sanki şehit olmuş. Şehit olduğun askere. Hadi attım. Ve bitti maç.
Arkadaşlar eğer senin beni Brawl Stars hesabımı sorursanız benim kendi adım Melek Pro. Neyse Tahir şu anda yeni maça girecek. Yıldızı açıyoruz sizin için.
Ya ne çıktı?
Ya Süper Ender çıktı.
106. Güzel. Hadi hala.
Arkadaşlar ben videoya da çıkacağım. Süper Star'a değeri de çıkacağız.
Evet.
Bana bir kere efsane ve gizemli falan çıktı ama hiçbirinden de karakter çıkmadı.
Kulüpten çıktım ve buraya geldim ve
Arkadaşlar burada kulüp açacaktık ama vazgeçtik çünkü paramız yetiyor.
paramız yetmedi.
Diğer benim hesabımda var aslında, paramız yetiyor. Ama eğer bu videonun izlenme sayısı like çok fazla olursa açacağız.
Sen aç.
Çok fazla like abone istemiyoruz. 10 falan olur. Yani yeni açtık sonuçta. Bir ya da 10-100 arası bir şey olsun. Ya da bir de şey, yorumlarda bize Brawl Stars kanalı adı veya YouTube şeyi YouTube Yok, YouTube kanalı adı ve YouTube video önerebilirsiniz. YouTube'da ne?
Paramız yetmediği için Star Kardeşler koyacağız. Ama Aysun koyacak Star Kardeşler. Ay, Asya koyacak Star Kardeşleri. Aysun Asya da bana başkanlığını bana verecek ve sizi de gelin. Hadi tura giriyoruz.
Arkadaşlar benim adım aslında Asya. Neden kardeşin Aysun söylüyor demeyin. Benim arkadaşım Aysun diye birisi var. Sürekli bize geldiği için artık diline şey olmuş yani, dili böyle söyleyemiyor artık Asya, sürekli Aysun diyor bana.
Evet.
Benim aslında göbek adım da Aysun zaten.
Biz göbek adını çok söylüyoruz hep.
Neyse Tahir sen söyle. Sen şu anda oynuyorsun çünkü.
Evet. Öldüm ben yine. Ben hep ölüyorum. Ama 920 kupada bırakacağız.
Arkadaşlar bu arada bu video like gelirse 149 elmasa bir kostüm alabilirim.
Tamam.
79. Yorumlara video konusu veya kanal ismi falan önerebilirsiniz ya da kulübümüzün ismini de koyalım, onu söyleyebilirsiniz.
Evet. Sizin istediğinizi yapacağız. Siz ne istersiniz? Çarkılı felek tam bir günde 3 tane video atabiliriz.
Çarkıfeleği yazacağız arkadaşlar, sizin söylediğiniz çoğu şeyi. Hangisi çıkarsa onu koyacağız.
Evet. Şu anda bizim videomuz 7 dakika oldu bile, 8 dakika yani.
Neyse arkadaşlar şu anda Tahir oynuyor.
Sizi Asya'ya verdim benim ablamı.
Evet.
O konuşsun birazcık.
Evet arkadaşlar Tahir oynuyor. Ben şu anda çekiyorum videoyu. Nasıl?
Ben de diğer videoyu çekeyim.
Arkadaşlar eğer bu videoya like atıp abone olan kişiler yoruma yazarlarsa onlardan bir ve Supercell idini yazarlarsa onları şeye ekleyeceğiz arkadaşlar, ekleyeceğiz. Takipçimiz olan herkese ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani eklemeye çalışacağız. Neyse şu anda oynuyor Tahir.
Evet.
Biz birazcık da olsa kısa bir video yaptık çünkü bu ilk videomuz.
Daha çok video.
Evet. Yendin Tahir, aferin sana. Oo. Tamam. Neyse arkadaşlar işte oynuyor Tahir. Tahir sen konuş birazcık.
920 kupada 926 ya da 930 kupalarda bırakacağız.
Arkadaşlar 9 evet Tahir 920.
Eğer yıldız gelirse de efsane bir inşallah.
Evet 920 kupada bırakacağız. Sonraki videoda Edgar'a Tahir 1000 kupa yapacak. 24 saat Edgar'la oynayacağız. Tabi eğer çok kısa sürmezse yapacağız. Ya da yorumlara yazacağınız bir karakteri 24 saat oynayabiliriz.
Hadi Tahir hadi.
Hadi alır.
Gel şunu güzel kupa kazanırsın. Konuşsun.
Hadi. Hadi. Atarım ya. Grey'i öldürdüm. Bu arada ben öldürmemişim. Bana attı ve kazandım. Şu anda kaçıncı kupadayız? 915. Bu sonuncu maçımız.
Sonuncu maçımızı birazdan giriyoruz arkadaşlar. Biraz kısa bir video ama
Şunu alalım hemen.
oldu ama sorun değil. Sonraki videolarda biraz daha uzun videolar çekeceğiz. Evet.
Alırız ya.
Şimdi.
Çok kolay. Ya şu şey sıkıntı.
Size niye Dynamike Meko geldi ya?
Search.
Yenilebilirsiniz ha.
Search sıkıntı.
Alabilecek misin?
Ben kaç takıma search vermiş sıkıntı.
Sizi yenebilirler bu arada.
Evet ya.
Mortis daha sıkıntı bence.
Bizde de oynamak var ama bu.
Arkadaşlar benim de hesabıma özel video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Bana at. Lan Dynamike lan. At.
Dediğim gibi like atıp abone olan bir kişi yoruma iyi yazsın. Onlardan hepsini arkadaş ekleyeceğiz iki hesaptan da. Takipçimizi her zaman ekleriz arkadaşlar. Unutmayız takipçilerimizi.
Atar mıyım ya?
Oyun içine eğer bizi görürseniz etrafınızda dönen takipçimiz olduğunu anlarız.
Tarih tutmadım.
Ya da böyle Colette'le ya da Edgar'la alakalı emojilerle atarsanız sizi görürüz. Yani çünkü normalde de maçta etrafından dönenler arkadaş olmak istediği için ya da adınızı bize göre bir şey yaparsanız. Neyse gerek yok.
Mortis beyler bırakın. Mortis'leri seviyorum ama Edgar daha iyi. Edgar'cılar.
Ben de Colette'çiyim, yani Colette main'im.
İyi bakın ama
Colette'çiler bence bu videoya like attılar. Edgar'cılar da like attılar.
abone olun.
Buradan kime selam olsun? Colette ve Edgar'cılara selam olsun buradan.
Ben arkadaşlarımı ve YouTube kanalımı da çok herkesi seviyorum. Bu arada kaç dakika oldu?
Evet arkadaşlar, burada